Herkese merhaba, ENES YENİLMEZ Elisi. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Ultimate Edition ee, çöl haritasında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden öyle aslında ben birazcık ilerledim. Hatta bir tane bundan evcilleştirdim. Bundan çünkü bundan evcilleştirdim çünkü evi taşıyacağız bugün. Evin birkaç parçasını halletmiştim ben. Ama an, ana parçaları tabii ki şey yapmadım. Halen var. Evi de tamamen bitirmedim bu arada arkadaşlar. Evi bitirdiğim gibi git geçeceğiz inşallah o eve. Şimdi öncelikle şuradan ee, bakalım kaç tane şey yapabiliyoruz. yedi tane. Çok az. Cidden çok az. Bizim birazcık odun toplamamız lazım. Ki toplayacağız da şimdi. Evet şimdi. Kalan odunlar ile şuna koy şimdilik. Kalan hepsiyle hepsiyle değil de beş tanesiyle şunu yapayım. Temel yapacağız ve geri kalanını da o duvar. Arkadaşlar bayağı bir malzeme istiyoruz. Bayağı bir odun istiyoruz yeni ev. Yeni eve inşallah bugün geçiş yapabileceğiz. Bu bölümde inşallah geçiş, yap geçiş yapacağız. Yapamazsak artık ben zaten bu videoyu çekmem. Veya yüklemem. Veya şöyle yapayım. Bu videoyu bu videoyu çeker yüklerim. Yani çek, çekerim, bitiririm. Kısaltabildiğim kadar kısaltır. Üstüne farklı bir video çeker. O videodan kaldığım yerden devam ederim. Oradan da iki videoyu birleştiririm. Öyle bir şey düşünüyorum şu an. İki videoyu birleştirme gibi bir planım var. Eğer ki bu videoda çok uzun olursa. Bir tane video çekmiştim çünkü elli bir dakikalık. O videoda oh çok ağır. O video şu an sildim o videoyu çünkü çok uzun olduğu için ve neredeyse hiçbir şey yapmadığım için sildim. Ee, bir tane daha bir, biraz daha şey yapalım. Bir tane daha yapalım. Evet. Bir de odun. Odun lazım. Çok sayıda odun lazım arkadaşlar.
Şimdi şunları bir devreye ekleyelim. Şununla gidip geleceğim. Bakalım bir bunda ağırlığı beş yüz otuz, bunun daha beş yüz, beş yüz civarında bir şey. Tam görmedim beş yüz neredeydi. Neyse hemen ekleyelim bütün malzemeleri. Şu bölgeye gideceğiz. Ev iki diye yazdım ben. Not ettim. Dayanıklılığına vereceğim bundan sonra bunların, çünkü dayanıklılığı çok çok düşük bunların. Ağırlığına veriyordum çoğunlukla ama dayanıklılık da bir o kadar önemli. Ben e, ev taşıyacağız diye bunların ağırlığına falan veriyordum arkadaşlar böyle. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Biraz ilerleyeyim, eve doğru gideyim. Ee, evi az çok bir halledeyim. Ondan sonra tekrardan kaldığımız yerden videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, sonunda e, videoyu geri başlatabildim. Evi ufak bir hallettim gibi. Yani şey yaptım. Şimdi malzemeleri taşıyoruz gördüğünüz gibi. üç dinozor. Ee, evi tamamen bitirmeyeceğim bu bölümde çünkü çok çok uzun sürer bu video. Eğer ki evi tamamen bitirmek için uğraşırsam. Ee, ben video arkası halledeceğim, evi bitireceğim. Ee, ve bu arada arkadaşlar Island haritası birazcık daha geciktireceğim onu. Ee, çünkü Island haritasında eğer ki bir seriye başlar isem ee, God konsol aldıktan sonra birkaç komut deneyeceğim. Komutlara falan bakacağım. Birkaç deneme yapacağım. Ee, eğer ki yapabilirsem ee, o haritada da bir seriye başlayacağız. God konsol aldıktan sonra başlayacağım yani o haritada seriye. O haritada deneme için şey yapacağım yani. Ufak bir bilgilendirme de vereyim. Bu bilgilendirmeyi diğer videonun başında da vereceğim. Çünkü ne olur ne olmaz. Siz bazen sonuna kadar izlemiyor, izlemiyor olabiliyorsunuz. O da olur. O, o da olabilir. Fark etmez. Ee, işte geldik evin önüne. Ben bunu bir kat daha çıkacağım. İlerleyen vakitlerde. Şimdi şunların hepsini bir tamam. Şöyle hepiniz bir durun.
Durma, durmuyor bunlar. Ben bunları durdurmaya çalıştım ama durmadılar. Neyse, hepsini tek tek durduracağız mecburen. Şu durdu. Bir tanesi hangisi durdu? Tabi Parasaur durdu herhalde. Hı, tamam. Şunu da durduralım. Şunu da durduralım. Tamam. Durdurduk hepsini tek tek. Şimdi arkadaşlar şu kuyruklar sıkıntı. Kuyruğun, kuyruğun çok. Ve arkadaşlar yeni bir şey keşfettim oyunda ilk defa. Bu yaratıklarınıza vurduğunuz zaman canı gidiyor. Ben az önce şu arkadaşı yaktım meşaleyle. Yanlışlıkla. Farkında değildim yani, orada yanacağını da bilmiyordum meşaleyle. Yani eski Ark'tan alışık olmadığım bir şey. Evet, şimdi hepsini durdurduk. Şimdi evin dizaynını ufaktan bir başlayalım. Ee, şu bir dakika. Hı. Şuradan bir blok daha ilerleteceğim. Öyle. Bakayım ya, yanıyor mu? Ha tamam, yanmıyormuş. Dinozorlarımızı yakabiliyoruz. Hatta isterseniz şunu ben bir yakayım. Ama yok, diğeri de yanar. Aynı anda ikisini de ya-, ya-, yakmış olurum. Yani şimdi hiç öyle bir şeye gerek yok reaksiyona. Şimdi bakalım bir devi şey, e, tüy var mı? Yatak yapacağım İlk önce. Tüy hanginizde? Ha, şundadır kesin. Evet, bunda tamam. Şunu da alalım. Evet. Yatak, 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 yatak. Nerede bizim yatak? Ah, burada. Ne gerekiyor? Lif ve saman. Şurada vardı onlar. Lif, saman, tamam. Yaptık yatağımızı.
Şunun için ne gerekiyor? Odun. Burada var mı odun? Yok. Biraz odun toplayacağım arkadaşlar ben şimdi. Ve videoyu da şimdi birazdan kapatacağım. Şöyle ufak bir taslak şeyini yapayım. Ev bittikten sonra zaten ben videonun kapağına koyacağım. Ee, ne oldu lan? Heh, koyduk. Bir dakika, şunu biz sürekli mi aşağı gidiyoruz yoksa? Ha, şu şeyleri koyarkenmiş, tamam. Sıkıntı yok o zaman. Ee, arkadaşlar şimdi biraz odun toplayayım. Neredeydi bizim ağaçlar? Vardı bu evin, bu bölgenin yakınlarında. Aa, şurada var. Ama oraya kadar kim gidecek? Ya şu aşağıda falan yok mu ağaç? Ha, şunlardan da toplayayım odun biraz. Tamam. Hemen bir tane şundan yapayım. Evet ha. Şunun içine bundaki malzemeleri koyacağım. Şunu kır. Tamam. Yerleştir. Evet. Tamam. Şimdi bunlar tek bir yönden mi? Ha. Değilmiş. Vallahi tek bir yönden diye bir an korktum. Çünkü lan bu bölgede mi bir sıkıntı var yoksa ev, evi koyarken koyduğum şeylerde mi?
Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar şimdilik video buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoda like atmayı unutmayınız. Ben videoyu kapattıktan sonra evi tamamen bir toparlayacağım, bitireceğim. Ondan sonra videonun kapağında görürsünüz zaten evin en sonki halini. Ee, kanala abone olmayı, videoda like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bye bye.